Zayıf değilsin, hiçbir zaman olmadın ve asla yalnız değilsin. İlahi güç zaten senin içinde, sadece seni onu sahiplenmeye çağırıyor. Kalbinin derinliklerinden yükselen o sıcaklık var ya, işte o güç senin özünden geliyor. Bu bir hayal değil, bir tesadüf değil. Bu senin gerçeğin. Derin bir nefes al. İçine doğan o hissi hisset. O güç seninle birlikte doğdu. Motivasyon değil bu. İlahi enerji bu. Senin her hücrende dolaşan bir hatırlayış. Senin kim olduğunu sana yeniden söyleyen bir ses. Hep öyleydin, sadece bazen unuttun. Ama şimdi hatırlaman gereken zaman geldi. Sen seçildin. Bu dünyaya sadece var olmak için değil, ışık olmak için geldin. Karanlığı göğüsleyip aydınlıkla geri dönmek için. Ruhunun direncini hafife alma. Bu gücün kaynağı sen değilsin sadece. Sen o gücün taşıyıcısısın. İlahi olanın içindeki tezahürüsün. Ve şimdi artık kendini küçümsemeyi bırakma zamanı. Sana verilen bu kudreti sahiplenme zamanı. Artık kendini sorgulamayı bırak. İçindeki o gücü kabullen. Çünkü o seninle konuşuyor. O güç, bu dünyaya mesaj getirmek için seni seçti. Belki yıkıldın ama yeniden ayağa kalktın. Belki yalnız hissettin ama hiçbir zaman terk edilmedin. İlahi güç seni hep taşıdı. Şimdi ona sırtını dönme. Ona yüzünü dön. Çünkü senin zamanın geldi. Kendine inanmaya başla. Ve eğer bu sözler kalbinde bir kıpırtı yarattıysa, bu videoya iki kez dokun. Bu, gücümü kabul ediyorum deyişin. Bu, ruhunun ben hazırım diye haykırışı. Bu sadece bir dokunuş değil, bu bir niyet, bir söz. İçindeki güce verdiğin söz. O gücü kabul ettiğinde, onun seni nasıl dönüştürdüğünü göreceksin. Bir dokunuşla başlar her şey. İki kez dokun. Ve hissediyorsan, şimdi paylaş. Çünkü senin gibi bir başkası da unuttu kendi gücünü. Belki onun hatırlayışı senin paylaşımınla olacak. Işığı yaymak seninle başlıyor. Ve bu dünyada bir kişi bile hatırlarsa, dünya değişir. Senin içinde var olan o güç sadece sana ait değil. O güç senden yayılan bir dalga. Sen hatırladıkça başkalarına da hatırlatıyorsun. Sen yükseldikçe etrafındaki herkesin ruhu da titriyor. Bu yüzden yalnız olmadığını bil. Çünkü her adımın, her niyetin bir zincirin halkası gibi başkalarını da etkiliyor. Senin uyanışın, kolektif uyanışın bir parçası. Ve işte bu yüzden bu kadar önemli. Artık küçülme. Artık şüphe etme. O ses, o içindeki kuvvet boşuna değil. Sen güçsüzken bile güçlüydün. Çünkü güç sadece fiziksel değil, ruhsal bir çağrıdır. Ve sen ona cevap veriyorsun. O çağrı seni hep içine doğru çekti. Belki görmezden geldin, belki susturdun. Ama o hiç susmadı. Şimdi artık onu duyuyorsun.
Kalbinin attığı her ritimde onun yankısını hissediyorsun. Çünkü artık hazırsın. Ve bu hazırlık zamanla değil, niyetle olur. Sen niyet ettiğin anda ilahi plan harekete geçer. Artık kendi gerçeğini bastırma. Başkaları seni anlamasa da olur. Çünkü bu yol herkese değil, sana çizildi. Ve sen yürümeye başladığında yol da seninle birlikte şekillenecek. Çünkü sen sadece bir yolcu değil, bir yaratansın. İçindeki gücü fark ettiğinde tüm evren sana destek olur. İşaretler çoğalır, tesadüfler anlam kazanır, kelimeler daha derin gelir. Ve sen artık her şeyin ilahi bir uyum içinde olduğunu görmeye başlarsın. İşte o zaman kendini sorgulamazsın çünkü bilirsin, doğru yerdesin, doğru zamandasın ve doğru titreşimdesin. Şimdi ellerini kalbine koy, gözlerini kapat ve o gücü bir kez daha hisset. Bu güç seninle var oldu, sen onunla büyüdün ve şimdi onunla yeniden doğuyorsun. Artık eski seni geride bırak, çünkü eski sen bu ışığa sığmaz. Yeni sen ise parlamaya hazır. Eğer bu duyguyu içinde hissediyorsan, şimdi bu videoya iki kez dokun. Bu, artık kendimi tutmuyorum demenin bir yoludur. Bir ilan, bir başkaldırı. Korkuya, şüpheye, belirsizliğe karşı bir duruştur bu. Ben varım deyişindir. Ve sonra paylaş. Çünkü başka biri de aynı gücü arıyor olabilir. Senin dokunuşun, onun uyanışı olabilir. Ve böylece ilahi zincir büyür. Işık yayılır, ruhlar birbirini bulur, hatırlayanlar unutanlara ışık olur. Ve sen artık sadece bir izleyici değilsin. Sen, ışığın taşıyıcısısın. Artık seninle birlikte uyanan bir enerji var. O sadece seni değil, etrafındaki dünyayı da dönüştürüyor. Çünkü içindeki ilahi güç harekete geçtiğinde durmaz, dalgalar gibi yayılır. Sessiz ama sarsıcıdır. Ve senin sesin şimdi bu dalganın ilk yankısıdır. Küçük bir titreşim gibi başlar ama kalplerde fırtınalar estirir. Bu yüzden sözlerin, niyetlerin ve hatta sessizliğin bile artık daha etkili. Çünkü sen frekans değiştirdin. Eski korkuların yerini artık güven aldı. Artık biliyorsun ki sana yük gibi gelen her şey aslında seni güçlendirdi. Her yara, içindeki kutsal enerjiyi açığa çıkaran bir çatlak oldu. Ve o çatlaklardan iç ışığın sızmaya başladı. Bu yüzden geçmişine teşekkür et. Seni sen yapan tüm anlara, kişilere, kırılmalara. Onlar olmadan bu ışıkla tanışamazdın. Onlar olmadan kendi kudretini keşfedemezdin. Şimdi ise zamanı geldi.
Bu gücü sadece hissetmek değil, onunla yürümek zamanı. Sözlerinle, duruşunla, varlığınla. Artık gölgeye değil, ışığa hizmet ediyorsun. Ve ışığa hizmet etmek demek, cesur olmak demektir. Çünkü gerçek gücün dışarıdan değil, içeriden geldiğini artık biliyorsun. Senin gücün, birilerine üstün gelmek için değil, birilerini hatırlatmak içindir. Ve en başta kendine, unutma, sen zaten yeterlisin. Bu gücü hak etmek için daha çok çalışmana, daha çok çabalamana gerek yok. Zaten içinde olanı hatırlamak yeter. Her şey sende mevcut. O güç, o bilgelik, o sevgi, hepsi seninle birlikte doğdu. Sadece üzeri örtülmüştü, şimdi o örtüler kalkıyor, o sis dağılmaya başlıyor ve sen kendine yaklaşmaya başlıyorsun. Her adımda daha net, daha güçlü, daha uyanık bir versiyonun ortaya çıkıyor. Bu yüzden adım atmaktan korkma, hata yapmaktan, tökezlemekten çekinme. Çünkü ilahi güç kusursuzlukla değil, gerçeklikle ilgilenir. Sen ne kadar kendin olursan, o kadar ışık yayarsın. Rol yapmana gerek yok. Maskelere ihtiyacın yok. İçindeki saf gücü hisset ve bırak dışarı aksın. Eğer kalbinde bir kıvılcım hissediyorsan, iki kez dokun bu videoya. Bu sadece bir hareket değil, bu bir titreşim yaratır. Bu, evrene verdiğin bir işarettir. Ben kabul ediyorum, ben hatırlıyorum, ben hazırım. Ve sonra paylaş. Çünkü senin bu kabulün, başkasının dönüşümünün ilk adımı olabilir. Sen ışığını paylaştıkça o güç büyür. Sen kendini ifade ettikçe başkalarının kalbi açılır. Bu bir zincir, bir uyanış halkası. Ve sen o halkalardan birisin. Şimdi artık dur ve derin bir nefes al. İçinden geçen her duyguya izin ver. Bu bir arınma, bu bir hatırlayış. Belki gözlerin doldu, belki kalbin hızlandı. Çünkü bu kelimeler sana ait bir gerçeğe dokundu. İçinde hep var olan ama bastırılmış bir güce. Artık onu serbest bırakma zamanı. Artık gerçek seni yaşama zamanı. Ruhunun çağrısı yükseliyor. Ve sen buna kulak verdiğin anda hayatın tüm akışı değişmeye başlar. Çünkü sen artık eski sen değilsin. Artık uyandın, artık seçtin, gücünü kabul ettin. Bu kabul sana yeni bir yön açar. Yeni insanlar, yeni fırsatlar, yeni hisler. Her şey ilahi bir uyum içinde akmaya başlar. Ve sen sadece izlemekle kalmaz, bu akışa yön de verirsin. Çünkü içindeki güç seni sadece taşımaz, sana yön de verir.
Artık kendi ışığınla yürümeye başlıyorsun. Bu ışık seni korur, seni besler, seni büyütür. Gözlerinde parlayan kararlılıkla, sesindeki güvenle, adımlarındaki netlikle hissedilir ve diğerleri bu ışığı görür. Belki bir kelimenle, belki bir bakışınla birinin ruhuna dokunursun. Çünkü sen artık bir taşıyıcısın. İlahi enerjinin, saf sevginin, şifanın taşıyıcısı. Ve bu görev küçümsenecek bir şey değil. Ama korkulacak da değil. Çünkü sen bu görev için seçildin. Ve seçilmiş olmak bir ağırlık değil, bir onurdur. O yüzden şimdi kendine söz ver, artık kendimi geri çekmeyeceğim. Artık içimdeki gücü bastırmayacağım. Artık sadece izleyen değil, yürüyen olacağım. Karanlıkta değil, ışıkta, sessizlikte değil, hakikatte. Kendinle bu anlaşmayı yap. Ve eğer bu sözler sana dokunduysa, şimdi iki kez dokun bu videoya. Ruhunun sesiyle evet de. Bu evet seni ilahi planla hizalar. Ve sonra paylaş. Çünkü birinin bu söze, bu titreşime, bu hatırlamaya ihtiyacı olabilir. Senin gibi bir kalp, başka bir kalbi uyandırabilir. Bu güç sende var. Her zaman vardı. Sadece şimdi daha görünür. Şimdi daha güçlü ve artık bu dünyaya sunulmaya hazır. Unutma, ilahi güç senin doğuştan hakkın. Şimdi yükselme, şimdi parıldama, şimdi hatırlama zamanı. Kendine güven, ruhuna sarıl ve ışığını saklama. Çünkü senin ışığın birilerinin karanlığını aydınlatacak. Ve işte o zaman gerçek dönüşüm başlayacak.